Kıymetli yol arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim. yüz iki yıl önce yakılan umut ışığı, kurucu liderimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı Cumhuriyet yolunu bugün hala aydınlatıyor. Cumhuriyet Halk Partisi özgürlük, eşitlik ve adalet mücadelesini Atatürk'ün gösterdiği hedefler doğrultusunda gururla sürdürüyor. Biz biliyoruz ki mücadelemiz bitmez, umut bitmez, Cumhuriyet bitmez. Haksızlıklara, adaletsizliklere karşı durmaya, halkımızın sesi olmaya, kentimizi her bireyinin eşit ve daha güçlü bir toplumda yaşamasını sağlamaya kararlıyız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde partimizin yüz iki yıllık onurlu geçmişi bize emanet edilen Cumhuriyet değerlerini koruma bilinciyle geleceğe taşınmaktadır. Biz de bu mirasa sahip çıkarak halkımızın yanında olmayı ve haklının sesi olmayı sürdüreceğiz. Halkımızın yanında olmanın, haklının sesi olmanın gururunu bir kez daha yaşıyor. Bu mücadeleyi Atatürk'ün yolunda kararlılıkla sürdür-, sürdürmeye söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Anadolu'nun karanlıktan aydınlığa çıktığı günün sembolü olan Cumhuriyet Halk Partimizin kuruluş yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi yalnızca bir siyasi parti değil, bağımsızlığın, eşitliğin, özgürlüğün ve halk iradesinin simgesidir. Biz gençler bu köklü mirasın neferleri olarak Atatürk ilke ve devrimlerinden asla taviz vermeden yolumuza devam edeceğiz. Bugün ülkemizde yaşanan tüm haksızlık ve hukuksuzluklara, adaletsizliklere, demokrasiye vurulan darbelere karşı sesimiz, sesimizi yükseltiyor, her alanda halkın hakkını savunmaya devam ediyoruz. Bizler Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin yılmaz bekçileri olarak mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bugün bizlere düşen görev yüz iki yıllık şanlı geçmişimizi daha ileriye taşımak, Cumhuriyetimizi sonsuza kadar yaşatmak ve halkın iktidarını yeniden kurmaktır.
Bu konuşmayı çok daha normal şartlar altında demokrasinin çalıştığı, Cumhuriyetin ilke ve değerlerinin korunduğu bir Türkiye'de, bir Uşak'ta yapmayı çok arzu ederdim.
Ancak bugün on dokuz Mart iki bin yirmi beş gününden itibaren başlayan çok yoğun bir baskı ve şiddetin zirveye çıktığı son iki günü yaşıyoruz. Ama o İstanbul'da bugün için eski il binamız, dünün il binamızı beş bin kişilik bir polis gücüyle kuşatan ve bu kuşatma altında oraya girmeye cesaret etmeye kalkanlara rağmen on dokuz Mart'tan bu yana yapılan bütün baskılara, bütün şiddetli uygulamalara rağmen bugün burada Cumhuriyet Meydanı'nda, Uşak Cumhuriyet Meydanı'nda sizlerle birlikte olmak, bu kalabalığı görmek çok büyük bir mutluluk. Önümüze mutlulukla bakıyoruz, önümüze umutla bakıyoruz ve biz kazanacağız, biz başaracağız.
Çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, kadın kolları başkanlarım, gençlik kolları başkanlarım, baro başkanım, sayın milletvekilim, buradaki bulunan tüm sivil toplum örgütleri başkanlarımız, değerli belediye başkan yardımcılarım, çok değerli meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, bizim canımızdan çok sevdiğimiz çok değerli partilerimiz, partililerimiz, hepiniz Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğum günü kutlamasına hepiniz hoş geldiniz. Partimiz yüz iki yaşında. Bugün iki önemli günü kutluyoruz. İlk önce partimizin yüz ikinci yılını kutluyoruz. Kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Bir taraftan da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün başladığı, Kocatepe'den başlattığı, Uşak'ta Trikopis'i esir aldıktan sonra Eşme'de ordular ilk hedefiniz Akdeniz talimatını verdikten sonra dokuz Eylül'de de düşmanı denize döktüğü günü kutluyoruz. Bir kez daha Cumhuriyet Halk Partimizin doğum günü, kuruluş yıl dönümü ve de İzmir'imizin kurtuluş gününü kutluyorum. Tabii ki Sayın Genel Başkanımızla birlikte bu sabah saat dokuz sularında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün naaşının olduğu Anıtkabir'de Sayın İl Başkanımızla ve de e, İl Genel Meclisi Grup Başkanımızla birlikte bugün çelenkimizi koyduk. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün huzuruna. Ondan sonra hemen yanında yatan iki, e, Cumhurbaşkanımız, ikinci Cumhurbaşkanımız Sayın İsmet İnönü'yü de mezarında andık. Ben bir kez daha bütün partilerimize göreceksiniz. Sayın İl Genel Meclisi Başkanımızın biraz önce anlattığı gibi bu zor günler hepsi geçecek. Birileri üç beş gün kalacak koltukta, hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi Y S K gerekli gereken uyarıları, talimatı verdi.
Ve de İstanbul'daki ilçe ve il başkanlığı seçimleri önümüzdeki süreçte yapılacak ve de tekrar büyük bir ihtimalle İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik bir kez daha İstanbul İl Başkanımız olacak. Aynı süreç seksen ilde de devam ediyor. Ben buradan bir kez daha demokrasi adına, adalet adına göreceksiniz. Önümüzdeki günler her şey çok daha güzel olacak diyorum. Bir kez daha Türkiye'nin lider partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğum gününü kutluyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.